Tekrar hoş geldiniz. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi diyor ki Fetch'i yanımıza alabiliriz. Seattle'ın aynı zamanda Seattle'ın yasa dışı uyuşturucu satışını da yok etmesine ona yardımcı olabiliriz. Ona yardımcı olabiliriz. Ya da onu acımasız bir katile çevirip konditlere karşı, hani kondit, anti konditler var ya, onlara karşı kullanabiliriz falan filan. Yok arkadaşım, yok, ben öyle terbiyesiz işler yapmam. Ben gene iyiyi seçeceğim.
It should be my responsibility. Yeah, because responsibility is not exactly something you excel at.
O benim responsibility'm lan. O benim sorumluluğumda. O benim oyuncağım, tamam mı? Ben şey yapacağım ona bundan sonra. Hadi bakayım.
Fine. I'm here for the tribe, not the Holland bioterrorists.
I'm a conduit.
Ben bir konditim. Bioterrorist değilim.
He's cool. He's normally cool. He's just
O bugün iyi gününde değil sadece.
Yeah. Let's talk.
Hadi konuşalım. Gel bakayım. Gel bakayım sen. Gel bakayım sen benimle. Neredesin kızım? Üçüncü şeye geçtik. Şampiyonu. Şu güncellemeleri de verelim Smoke'a. Değil mi? Acaba Smoke'u mu geliştirsek? Yoksa Neon'u mu geliştirsek? Yeni gücümüz. Smoke'da kaldı mı geliştirebileceğimiz bir şey? Knockout headshots varmış mesela. İki şart diyor. Lan bunları fullleyelim. Bu ne arkadaşım? Az zaten bunlar. 8 şart. Ne yapıyormuş bu? 5'e çıkartıyormuş misil kapasitesini. Drain smoke. Bunu sonra alırız. Önemli olan şu.
Aa, light speed varmış da. Endless speed. Oo, bayağı iyi be. Şunu bir alalım ilk önce. 25 enerji. Ne kadar? 1. Ne kadar? 1. Bunu bir fullleyelim. Drain Neon 1. 1. 1. Ve şunu da alalım. Tamam. Güzel oldu.
All right, Reg, sorry.
Oh, look who it is. What, is the meeting of the Conduit Club finally over?
<laughs>
I just wanted to talk to her, okay? To see if maybe she could help us out. Oh, you are not doing the pouting Reggie thing, are you?
Onunla sadece konuşacağım. Oo, gerçekten grafikler gerçekten güzel oldu be.
You know I hate that.
You know someone like that shouldn't be free to roam the streets.
Are you forgetting who else is someone like that?
Not the same, you're different.
Yes, I know. I'm your brother, and your brother is asking for your help and trying to stay alive. If you won't do it for me, then do it for the tribe.
Evet.
Fine, what do you need?
Thank you. I need to see what else this new power can do, and you are my go-to guy when it comes to finding the core relays.
Sen bana koridorları bul abi ya.
There, I sent it.
Vallahi.
For the tribe and you.
Thank you. I'll let you know what I get.
No, I don't want to know what you get.
Goodbye, pouting Reggie. Hey, Fetch, you know those glowing boxes the dupes put up all over town?
Yeah, I seen them. I think they can track us with them.
Well, I think I figured out a way to use them to, like, tap into more powers for me. I was going to try it out on the new neon power you gave me.
Gave you?
And I thought maybe you'd like to tag along, you know, maybe talk me through the new stuff.
<laughs> Sana verdim mi falan yapıyor tabii.
I already bagged my dealer limit for the day, so why the hell not?
And there's my sweet girl.
Screw you.
Okay, there's supposed to be one of those things at 2nd and Main.
Yeah, I seen it before. Meet you there.
Evet, şu nasıl çıkartacağım lan ben bunları? Neyse neyse, hiç uğraşmaya gerek yok. Şu core relay'leri bir alalım da. 5 milyon dolarlık adam. Aklıma o geldi la. <laughs> Da şu hiçbiriniz hatırlayamayabilir onu seyredenlerden, çok nadir. Hatırlayacak kişiler de çok nadir. Tahmin edebiliyorum kimin şu anda <laughs> gülümsediğini. Neyse.
Evet, yine dumanda olduğu gibi
Hey, Fetch, it's over here.
Yeah, I'm cool. Conduit trackers and me don't get along.
Well, wait till you see this.
gördüğün gibi. Sen almıyor musun kızım? Peki.
You're on your own, D.
Bakalım ne çektik içimize. O ne lan öyle?
If something just happened, I missed it.
Hey, you guys seen a girl, kind of short, purple hair? Whoa, just winged it. You're welcome.
Hey, I heard gunfire. Told you those things can track you.
No, I think they were just on patrol.
Well, I found another one. I left you signs to find it. See it? It's a neon marker.
Yeah, got it.
Just follow those.
Huu, bu daha iyi be. Hı? <laughs> Duman şeyinden daha iyi. Evet. Hop. Ya şu antenler biraz garip oluyor. Arkadaşım. Kaçalım. Fetch'in ipuçlarını takip et diyor da. Nerede lan Fetch'in ipuçları? Ha? Nerede Fetch'in? Ha. Aşağı mı ineceğiz? Ha tamam. Kocaman koymuş ya onu da.
Hey, Fetch, just stumbled across a bit of your handiwork. You think maybe you want to dial it down a notch?
Gotta feed the fury, dude.
Bu kadar deli gibi yapmana ne gerek vardı?
Or maybe you don't feed the fury. It'll starve to death and you become a people person, like me.
Or maybe you can bite me.
Bir de F koymuş ya üstüne. Başka? Bu tarafta değil. Ne tarafta peki? Ay ay ay.
Aa, nereden öldürdü o beni ya? Tamam. Konuşma lan.
Hey, Fetch. Just stumbled across a bit of your handiwork. Think maybe you want to dial it down a notch?
Gotta feed the fury, dude.
Or maybe you don't feed the fury. It'll starve to death and you become a people person, like me.
Or maybe you can bite me.
Aa, bu şeyi kullanmak pek kolay değilmiş. Onu anlamış oldum. Dumana tekrar geçemiyoruz mu acaba? Hı hı. Aşağı mı inmemi söylüyor? Yo, aslında aşağı inmemi de söylemiyor. İlerlememi söylüyor. Nereye götürüyor beni ya? Ya hiç sevmem böyle bulmacaları. Böyle oyunlarda. Ha Fetch.
Yeah, take that, you poison peddling garbage. It's what you deserve. Hey, Smokes, you want in on this?
Gel bakayım sen şöyle. Bundan ne gelecek? O nasıl ilginç bir şey lan öyle.
Dude, you okay?
Yeah, you still need help?
Don't need it, but I'll take it.
Oo, bayağı iyi. Aynı aynı ya.
You got this. I'll go find another one of those things.
2 saat uğraştıracaktınız beni, değil mi? Şimdi şurada bir tane varmış. Onu da es geçmeyelim.
Okay, I think I got the next one. Just keep following the markers.
Tamam ya, tamam.
So, how'd you like killing those dealers? It's a fuzzy jolt, ain't it?
You know, maybe we should tone it down with the dealers.
You going soft on me, D?
Hey, we have powers they don't. Means we have to be the better people, you know, cut them a little slack now and then. Just think about it.
Yeah, whatever. Just go get yourself some more powers.
Doğru dedin be Feç abla. Daha doğrusu Delsin doğru bir şeyden bahsetti de. Nasıl lan? Buradan gel. Ondan sonra ha şuraya. Sonra tekrar bakalım. Ulan var ya, uğraştıracaksın ya 2 saat. Sonra burası da tamam. Peki. Ve buradan git dedi. De orayı oraya nasıl bağladı ben onu anlayamadım. Ya hem ipuçlarını takip et diyor hem de alakasız yerlerden şey çıkartıyor. Ya da ben mi yanlış anladım? Oradan git, tamam. Sonra bak tam tersi bir yeri gösterecek ha. Yo. Tamam, doğru.
Allah. Neyse. Oradan yukarı mı çık diyor. Yani öyle bir yerde yukarı çık demiş ki. Ta karşıya geç. Vay vay vay. Sonra sen gel arkadaşım. Sen de elimden kurtulamazsın arkadaşım.
Well, that hit the spot.
Sevgili Fetch, neredesin Fetch?
I want a lock of your hair.
Manyak mısın hatun? Sen orada dikilmiş, ben de bu ne yapıyor ki diyorum. Şunu da alayım lan buraya gelmişken, değil mi? Gelmişken almak olmaz. Ne haber Fetch?
Hey, there it is. Go ahead and get your convulsion on.
Tamam, onu da içime çekeceğim. Ne oluyor lan, tam içine girdi. Oğlum o seni içine çekmeyecek lan, sen onu içine çekeceksin. Bu ne lan? Abo, o neydi oğlum öyle?
You first.
Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Evet, onların gelmesini bekleyelim de.
You first.
Hatta durmasını bile bekleyelim yani. O bir.
Okay, time to pick up the trail.
Koca kafalı dondum. Senden mi uğraşacağız? Evet. Ne oluyor lan? Ondan sonra buradan git. Buradan zıplama diyor la. Buradan. <clears throat> Sonra burayı gösteriyor. Ha. Oraya kocaman işaret koymuş zaten ya.
Fetch, I see you started taking these dealers down alive. Can't help but think I had something to do with that.
<laughs> Adamları bağlamış lan bildiğin.
Yeah, all you egomaniacs think you're the reason for everything that happens in the world.
No, I don't think I'm the reason for everything. I mean, just your highly visible change in behavior, that's all.
Hı hı. Şimdi fetch. Sonuncuyu da bulmuş. Kendisi yok ama ortada. Oha. O ne be? O ne ya, taramalı tüfek gibi.
Arkadaşım kızdırmayın kafamı. Buraya da konulur mu? Ha, harbi yani buraya da konulur mu? Biraz önce ne dedim size arkadaşlar?
Damn, dude. Whatever that was, I heard it from here.
You know, anytime you want to actually hang around for one of these things.
Gerçi demedim herhalde. İçimden <laughs> demiş olabilirim. Cidden yani şeyin önüne şey koymuşlar.
I've been thinking about what you said before, about the drug dealers on the street.
Oh, yeah?
The way I see it, going after those ass scum dealers is just small time.
Bu ne lan, kaç tanesini indirdim lan ben öyle.
But going up the food chain a little, finding the supplier, that'll change things.
Well, I'd be glad to tag along next trip you make up the food chain. Just don't think I've ever actually changed anything before.
Sure, it'll be a date with a death toll. I'll give you a call if anything comes up.
Evet kesinlikle. Evet misyon da bitti. Ve bir sonraki bölümden devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde orada iki tane şey çıktı. Dikkat edersiniz. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın.